Herkese merhabalar. Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Bugün Birleşik Devletler için büyük bir gün. Enflasyon rakamları gelecek. Piyasa yapıcılar buradan çıkacak rakamlara göre pozisyon alacak. Büyük resimde enflasyon sadece görece piyasa beklentisi. Belli rakamların üstüne çıkmaması yönünde. Saatlik bazda işçilik kazançlarında fiyat artışlarının hızının yavaşlaması, gelen bu tip verilerle Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun baş eğilmesi ve buna bağlı olarak piyasalarda coşku algısı. Bu zaten beklediğimiz senaryoydu. Anlattık. Kıymetli metal piyasaları üstünde pozitif hava yakındır. on gündür, on beş gündür anlatıyoruz. Bu zaten eşyanın tabiatı gereği böyledir. Birleşik Devletler'de piyasalar inişli çıkışlı grafikler çizecek. Büyük resimde Birleşik Devletler'de sıkı para politikası, işte yüksek faiz artışları meyvelerini verecek. F E D başkanları da zaten bu yönde beyanlarda bulunuyor. Arkadaşlar diyorlar ki enflasyon artmaya devam ediyor. Saatlik bazda kazançlarda, fiyat artışlarında bir yavaşlama, tüketim tarafındaki metalarda, fiyatlarda artışlarda bir miktar yavaşlama. Kısaca enflasyonun beklentilere paralel gelmesiyle ons gümüş ve ons altında stabillik, hafiften yukarı yönlü hareketler şahsıma münhasır beklemekteyim. Buna bağlı olarak işte son üç gündür, dört gündür uluslararası piyasalarda, Avrupa tarafında, Amerika tarafında borsalar çökecek, borsalar patlayacak vesaire. Ama arkadaşlar takılmayın bu işlere. Borsaları yıkamazlar. Dünyada en kolay olan şey borsaları yukarı taşımaktır. En zor, en tehlikeli ve en muktedir olunan da kıymetli metal tarafında fiyatların yukarı gitmesini engellemektir. Burada muktedir olup borsaları yukarıda tutarsa içeride artan enflasyonu borsada piyasayı doldurup aşağı bastırıp enflasyonda para yakarsın. Ne demek istediğim bazı arkadaşlar anladı. Her neyse. Tabii iyi bir veri gelecek. Yani piyasa beklentilerini çok ciddi anlamda sarsacak, e, kıymetli metal piyasalarında derin aşağı yönlü baskılamalara değil, kripto tarafında da görüyoruz. O taraf zaten uyanık. Uluslararası piyasalarda B T C tarafında günlük bazda yükselişler, stabillikler, piyasa bu enflasyon rakamlarına kilit. Şimdi birçok e, haber akışı olacak, şu olacak, bu olacak, çıkacak rakamlar piyasaların beklentilerinin çok hafif altında bile gelebilir ama sıkıntı yok. Ons gümüşte, ons altında yukarı yönlü hareketlenmeler gelecek. Dolayısıyla içeride Gram altın tarafında bin lira üstündeki stabillik devam edecek. Gram altın tarafında bazı arkadaşlarımız diyorlar işte yürümüyor, gitmiyor, bin lira, dokuz yüz doksan dokuz lira, dokuz yüz seksen dokuz lira, şimdi bin oldu, bin on oldu vesaire arkadaşlar. Gram altın yürür. Gram altın ons gümüşün ons altın üstünde dünkü yüzde dört buçukluk hareketinde rasyonun doksanın altına düşmesiyle zaten yürüyecek. Bu işi çözerseniz kıymetli metal piyasalarında arzı sınırlı olan metaller içerisinde ons gümüşün nasıl bir barometre olduğunu biliyorsanız, altında tutuyorsanız gram T L tarafında içeride artan enflasyon, işçilik maliyetleri, inşaat maliyetlerinin yükselmesi, gıda tarafında tüm süt ve süt ürünlerine gelecek zamlar arkadaşlar gram altın yürür. Gram gümüş de tabii ki bal gibi yürür. Gram gümüş bundan üç dört gün öncesi arkadaşlar. Çok uzağa gitmeyin. on bir liranın altındaydı. on gün önce on yirmi dörde kadar çekilmişti. Şimdi on bir kırk, on bir elli. yüzde beşlik bir yükseliş var. Bu yüzde beşlik yükselişin her gün yüzde beş on şeklinde olacağını mı düşünüyorsunuz? Hayır. Volatillik yüksek, on bir liranın üstünde kalsın, on iki lira gelir. Rahat olun. Yatırım tavsiyesi değildir. Gram altın bin lira üstünde kaldığı sürece bin yüz bin yüz elli yolculuğuna da başlamıştır. İçeride işte bu Amerikan dolar endeksinin hafiften geri çekilmesi, yüz sekiz yüz yedi elli bandı arasına sıkışması, dolar T L'nin on sekiz yirmi yirmi beş bölgesinde durması, fakat eşyanın tabiatı gereği artan enflasyonun hızlı bir şekilde devam etmesi. Son yapılan elektrik zamlarının daha piyasalarda yeni yeni yansıması, tüm süt ve süt ürünlerindeki yüzde otuz kırk aralığında beklemiş olduğu zam, gelecek olan doğalgaz faturaları, elektrik faturaları, işçilik maliyetlerinin artması, enerji tüketimine bağlı olarak ekstradan bir enflasyon, üç haneli enflasyon rakamlarına giderken gram altın bin lirada, dolar T L on sekiz lira yirmi kuruşta kalmayacak. Yukarı yönlü hareketleri devam edecek. Dün zaten yurt dışından bir bilgi geldi, haber geldi. İşte doların adil değeri yirmi dört elli falan. Biz burada yirmi altı lira rakamını minimumda yıl sonuna kadar beklemekteyiz. Dolar T L'nin kendi iç dinamiklerimiz doğrultusunda D X N'in yüz altı ve üstünde kalmasıyla, yani yüz altı yüz sekiz bant aralığı ons altın, ons gümüş için aşağı yönlü baskılama anlamına gelmez. yüz on ve üstünde ons tarafında geri çekilme olur. İçeride dolar zaten stabil tutuluyor. Dolayısıyla ons gümüşteki ve ons altındaki bu kıpırdanma, Amerikan teknoloji hisseleri Netflix tarafına baktığımızda ons gümüş, ons altın üstünde pozitif seyir görüyoruz. Kripto tarafında gene keza pozitif seyir görüyoruz. Bunların yansımaları, yakınsamaları olacak. Dolayısıyla artan enerji maliyetleri, gübre fiyatlarının artık astronomik seviyelere gelmesi, buğday fiyatlarının düşmemesi, doğalgaz vadeli işlemlerde Avrupa tarafında artık öyle tasarruf tedbirleri var ki insanlar evlerinde ampul yakmaya korkuyor. E bu, bu, bu tip gelişmeler bize neyi gösteriyor? Kaotik bir ortam.
Gıda arz güvenliğidir, gıda fiyatlarının yukarı gitmesidir, enerji fiyatlarının yukarı gitmesidir, enflasyonun düşmemesidir, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın artık köşeye sıkışması, Christine Lagarde'ın son derece yanlış olan para politikaları. Öyle değil mi? iki bin yirmi üç yılının ortalarında faiz arttıracağız diyorlardı. Sıfırda duracağız diyorlar. Biz ne dedik? Oradan bir tane arkadaşımız yazmış. Hakan Bey iki bin yirmi iki yılında Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan faiz artışı geleceğini söyledi. sıfır elliyi yapıştırdılar, sıfır yetmiş beşi yatır, yapıştırdılar, sıfır elli veya sıfır yetmiş beş önümüzde. Birleşik Devletler bu gelecek enflasyonla alakalı çok negatif olmayan veriyle sıfır elli sıfır yetmiş beş aralığında bir faiz artışı yapacak. Piyasa zaten bunu bekliyor. iki bin yirmi üç yılında faiz artışlarının sert bir şekilde devam edeceği değil, piyasanın bir miktar rahatlayacağı, ons altın ve ons gümüş fiyatlarının da daha yukarılara gideceği anlamına geliyor. Ons gümüş tarafından ele aldığımızda ons gümüş kıymetli metaller içerisinde hep stabil kalan, bir defa yirmi altı dolara gören, ayrıyetten yirmi yedi dolara giderken on yedi doları uzun bir süredir baskıları, daha da geriye gittiğimizde Reddit olayında otuz doları saatlikte göremeyen, ardından tekrar, tekrardan baskılanan, hiç yürümeyen bir metal. Dolayısıyla ons gümüş, keza ons platinin yukarı yönlü gidişi, altın gümüş rasyosunda, platin altın rasyosunda altını aşağı doğru bastırması, ons altının da yukarı gideceğini işaret. elli iki hafta ortalamada bin altı yüz elli dört rakamı var. Gelmeyecek dedik. bin yedi yüzün üstünde saatlikler, haftalık kapanışlar var. Bu yukarı yönlü seyredecek. Orada da altta bakacağımız trend takip seviyesi bin altı yüz yetmiş dört. Çünkü bu en dipte gördüğü on gün önceki rakam. O rakamın üstünde kaldığı sürece ons altında da bin sekiz yüz dolar yolculuğu başlamıştır. Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bunlar. Videolarımızı takip etmeyi, beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.